Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle hastane çantamı paylaşacağım. Arkadaşlar ben bir kız bebek bekliyorum ve 10 gün sonra doğumum var inşallah. Hastane çantamı hazırladım. Şimdi sizler için hastane çantamı açacağım. İçinde neler olduğunu hep birlikte görelim. Hem size de fikir olsun hem de benim için de bir anı olsun istedim. Şimdi hastane çantamı açıyorum arkadaşlar. Bu öncelikle şöyle. Bu benim normalde bunu Civil'den aldım. 70 lira gibi bir fiyata aldım. Bu benim anne bebek çantası oluyor sanırım. Yani kullandığım bir çantam. Bunun içinde hemen böyle hani yanımda duracak hastanede. Öyle <laughs> içine o tarz bir şeyler koyduk. Hatta valizime sığmayanları da koyduk. Şimdi arkadaşlar öncelikle valizimizi açalım. Şuradan. Evet arkadaşlar şuradan. Ah, valiz ters aç. Ters koymuş arkadaşlar. Bunu bir şöyle düzeltmem gerekiyor. Bir dakika şöyle. Tek başına gerçekten <laughs> video çekmek gerçekten çok zormuş. Evet arkadaşlar şimdi bunda benim terliklerim var. Daha doğrusu biz bunu Kübra ile birlikte hazırladık. Kübra hurçlara Kübra koydu bu düzenleyicilere. O yüzden <laughs> tam olarak da bilmiyorum. Burada bebek bezimiz var. Şöyle Sleepy'nin bebek bezini aldım. Arkadaşlar şöyle bebek bezini küçük bir paket aldım. Çünkü yarayıp yaramayacağını bilmiyorum. O yüzden çok büyük bir paket almadım. İlk etapta bir numara aldım. İnşallah küçük gelmeyecek. Burada da pamuk, bebek temizleme pamuğu var. Burada da alt açmalarımız var. Alt açması 2 tane koyduk. Burada da pamuklarımız var. Bunları da hastanede sıcak suyla yıkayıp o şekilde kullanacağım. O şimdiden bakteri üretmesin diye şeye koymadım. Kutuya koymadım arkadaşlar. Şöyle valizimizi açalım. Ay pardon, düzenleyicimizi. Uzun süredir video çekmeyince arkadaşlar bir şey oldum. Aa, burada benim kendi özel eşyalarım varmış. Burada pijamalarım var arkadaşlar. Pijama, terlik, çorap gibi şeylerim var. Böyle Sleepy'nin ıslak mendilini de aldım. Yani hastanede bize lazım olacaktır mutlaka. Burada bunda bakalım bunun içinde neler varmış. Bunda bebek battaniye. Bunu içeriye vereceğiz hemşirelere. Bebeğe giydirmeleri için.
Şöyle arkadaşlar bunu buraya koyalım. Bunda da yine hastanede giydireceğimiz tulumlar var. 3 takım aldım arkadaşlar. Ya, tulum, işte çıt çıt takımlardan. Bunlardan da 3 tane aldım arkadaşlar. Burada bebek battaniyemiz var, yün. Bir tane normal battaniyemiz var arkadaşlar. Bunu da hastaneden çıkışta gelirken bebeğe giydirmek için aldım. Malum kış bebeği. Ben Ayşe Betül'de şöyle bir durum yaşamıştık. Ayşe Betül'de doğumdan, yani Ayşe Betül ilk çocuğum. İşte bundan 8,5 yıl önce falan. Doğumdan çıktığımızda Ayşe Betül böyle işte bebek uyurken birden böyle simsiyah oldu. Sonra sanıyorum ciğerlerine su yutmuş. Sezeryen bebeği de olduğu için. Yani ciğerlerine su yutmuş ve çocuk boğuluyor. İşte tabii biz bir panik, hemşirelere falan işte seslendik. Onlar, hemşireler de hemen koştular işte. Sonra hemen bir yoğun bakıma gitti falan. O yüzden ben de şimdiden öncelikle tabii ki doktorum ciğerlerini temizleyeceğini söyledi. Sezaryenden çıkar çıkmaz, bebeğin doğumdan çıkar çıkmaz söyledi ama ancak yine de ben ne olur ne olmaz diye bunları yanıma, yani bunları aldım. Önceden hazırlıklı olmak istedim. Çünkü gerçekten yani korkuyorum ve onu hiçbir şekilde atabilmiş değilim. Böyle çok eski diye Popoli'nin kremini aldım. Yani yani bu yenilerden kız kardeşim falan da kullanıyor. Çok memnun değil. Böyle suda krem aldım. Çünkü kız kardeşim bebeği doğumdan sonra hemen bir pişik olmuştu. Onları yaşamamak için ben de hazırlıklı olayım dedim. Ne olur olmaz, belki suda krem de lazım olur. Şöyle arkadaşlar diğer çantamızı açalım. Şöyle çıt çıtını kapatmışım arkadaşlar. Ay, bu şekilde. Şöyle. Tek elle çekiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntılı. Bunda da böyle üzerime giyeceğim sabahlığım falan var. Onları sonradan yıkadığım için sonradan ekledim. İlk şöyle bir mama aldım. Hippie mamasını aldım organik olsun diye. İlk günlerde mama veriyorum arkadaşlar. Çünkü hem sarılık olmasını engelliyor hem de bebeğin aç kalmamasını engelliyor. Çünkü sezeryanlı annelerde hemen süt gelmiyor biliyorsunuz. Bunda da biberonlarımız falan var. Biberonlar, emzikler falan var arkadaşlar. Bunları da koyduk bu şekilde.
Evet arkadaşlar, benim hastane çantam bu şekilde. Pijama takımı kendime 3 tane koydum. Hayır, bir, evet 3 pijama, bir sabahlık koydum. Terliklerim var, çorabım, tülbent koydum bir tane. Çorap 2 tane koymuşuz. Bunu da işte dediğim gibi hemşirelere vereceğimiz battaniye, bir takımda kıyafet ve bez var bunda da. Bu düzenleyicide. Bunda hastanede giydireceğim takımlar var. Zaten hastane çok yakın bize. Yani aynı ilçedeyiz hastaneyle. Hani gerektiğinde eşim de gelip evden hani lazım olursa bir şey alabilir. Zaten sanıyorum bir akşam kalacağım. Bunda ağız mendilleri var. Böyle böyle takımlarımız var. 3 takım. Sonra 3 tane de çıt çıtlı çorap bu şekilde hazırladık. Yani çünkü çok fazla hani bir şeye gerek yok. Dediğim gibi bir akşam kalacağız doktorumuzun deyimiyle. Eğer fazla kalırsak da artık dediğim gibi eşim evden getirecek. Çok abartıp çok şey yüklenmeye gerçekten de gerek yok. Ama hastane yakın olduğu için. Yani daha uzak hastanede eğer doğum yapacak olsaydım tabii ki daha fazla hani dikkat eder, hani daha fazla eşya alabilirdim. Ama bu şekilde bunların bana bir gün yeteceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu hastane çantamı bu şekilde hazırladım. Umarım size de fikir olur. Umarım sizin de işinize yarar. Yani <laughs> inşallah sağ salim, sağlıkla bebeğimi de kucağıma alırım. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.